Türkiye'de de daha çok inaktif virüs kullanılarak yapılan aşı teknolojileri var. Buna daha hazır insanlar, daha çok üzerine çalışılmış teknoloji olduğu için. Bunlarda da inaktif virüsü kullanarak Erciyes Üniversitesi'nin geliştirdiği aşıda ileri faz aşamalarına gelmiş çalışmalarımız mümkün. Daha yenilikçi çalışmalar olarak da Bilkent Üniversitesi'nde ve Orta Doğu Teknik Üniversitesi'nde virüse benzer partikülleri kullanarak bir immün yanıt oluşturma çalışması var. Bu da ileri fazlara gelme aşamasında, hatta faz 3 aşamasında delta varyantına karşı denemelerinin yapılması planlanmakta. Burada da inaktif aşının tersine virüsü benzeyen, yapısal olarak ona benzeyen ve benzer tepki oluşturabilecek, virüs kendisi geldiğinde virüse benzediği için aynı yapı geldiğinde benzer bir immün yanıt oluşturabilecek partiküllerin kullanılması hedeflenmekte. Bu da yepyeni bir teknoloji ve ciddi potansiyeli olan bir teknoloji. Çok farklı inaktif virüsü kullanma ya da virüse benzeyen partikülleri kullanarak aşı geliştirme üzerine çalışmalar yürütülmekte. Gayet başarılı çalışmalar bunlar da.